Yeni eğitim öğretim dönemine az bir zaman kaldı. İçişleri Bakanlığı kolları sıvadı. 81 il valiliğine trafik tedbirli genelge gönderdi. 2022-2023 eğitim öğretim yılı 12 Eylül'de başlıyor. İlk ders zilinin çalınacağı gün heyecanla bekleniyor. Öğrenciler için 87 günlük tatil geride kalırken İçişleri Bakanlığı eğitim döneminde alınacak tedbirler için harekete geçti.
Yok yok, öyle vallası yok.
Bakanlık 81 ilin valiliklerine genelge gönderdi. Genelgede yeni eğitim öğretim döneminde çocuk ve gençlerin eğitim ve öğretimlerini güvenli ortamda sürdürebilmeleri amacıyla tedbirlerin arttırılması istendi. Okul çevrelerinde, servislerde ve özellikle trafikte hassasiyet vurgusu yapıldı. Bu tedbirlerle okul önlerinde alkol ve sigara bulundurulması ve satılmasının önüne geçilecek. Genel emniyet ve asayişe ilişkin tedbirlerle de okullarda eğitimler verilecek. Öğrenciler başta metamfetaminle mücadele olmak üzere uyuşturucu madde konularında bilinçlendirilecek. Ve trafik tedbirleri. Kazaların önüne geçmek ve olasılığını azaltmak için ilave tedbirler alınacak. Araçlar ve çalışanlar okul servis araçları yönetmeliğine uygun olarak denetlenecek.